Trendyol Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında Gaziantep Futbol Kulübü ile Fenerbahçe arasında oynanan maçın VAR kayıtları açıklandı.
Kafayı vuran Lungoyi. Edin Dzeko. Edin Dzeko o günde mücadeleyi kazanmayı başardı Dzeko. Edin Dzeko ortayı da yaptı ceza sahasına, En-Nesyri'nin hamlesi. Top dışarıda. Karar out.
Direnç, I recommend you an on-field review for possible handball, hand foul. You will see that the defender's hand is hit the attacker's face.
I'm on the screen. Yes.
Move, move him a little bit faster. Yes.
Okay, I saw defender player using illegal hand to face.
And yes.
I will give penalty and yellow card.
Yes. Yes. Confirmed.
Fenerbahçe penaltı kazandı. altmış altıncı dakikada.